Şu an Hannover Havalimanı'nın çıkış kapısındayım arkadaşlar ve birazdan ilk defa Almanya'da Uber kullanacağım. Yani bu tabii çok ekstra bir durum değil. Uber her yerde kullanılabiliyor. Ama ben kendi şahsım adıma ilk defa Uber kullanıyorum. 3-4 dakika sonra burada olacak. Hannover gezimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ömrümde ilk defa böyle bir oda görüyorum. Burası muhtemelen banyo, duş, tuvalet. <laughs> Yani merdivenlerle direkt böyle yatağa çıkılıyor. Yatak burası. Bura mutfak. <laughs> Böyle bir oda inanılmaz. Evet, burası kaldığım otel. Bu caddenin bitiminden itibaren Hannover merkeze doğru tramvayla gideceğim. Evet, buradan arkadaşlar Wolfsburg'a gideceğim. Gleis 13 diyor. Fabrikada üretilip hemen yola çıkmış yüzlerce yeni arabayı görüyorsunuz tren üzerinde. Sevgili arkadaşlar, Wolfsburg'dan selamlar. Şu anda daha yeni tren istasyonundan indim. Şimdi de yoluma devam ediyorum. Autostadt denilen büyük bir müze ve park alanı var. Oraya gideceğim. Orayı ziyaret edeceğim. Arkadaşlar, şimdi burası Phaeno denilen bir tesis. Burada genelde gencolar özellikle bilimsel çalışmalarda kullanılan malzemeleri, alet edevatları gözlemliyorlar. Öyle bir müze gibi bir yer yani açıkçası. Şu tarafta girişi. Hemen karşıda, evet, Volkswagen aromalı. Biraz yakınlaştırayım. Fabrikayı görüyorsunuz. Şimdi bu köprüyü geçtikten sonra Autostadt'a doğru ilerleyeceğim. Bakın, her taraf VW burası. Yani Volkswagen. Volkswagen. Evet, şartlar biraz zor ama önemli değil. Ben kışın gezmeyi zaten seviyorum. Çünkü kışın nispeten daha az insan oluyor, daha az kalabalık oluyor. Böylelikle daha sakin ortamlarda rahat rahat gezebiliyorum. Yazın o sıcak, ter, insanların kaotik yapısı beni açıkçası rahatsız ediyor. Wow. Evet, en son üretilen kaplumbağa 2003 yılı, sanırım Meksika'da üretilmiş. Cincik gibi. Şu anda ise Porsche'nin pavilyonuna doğru ilerliyorum. Burası Porsche'nin pavilyonu arkadaşlar. Şimdi bunlar, bu ikiz cam kulelerde, yuvarlak cam kulelerde bulunan araçların hepsi fabrikadan yeni çıkmış ve asansör sistemiyle buralara yerleştiriliyor ve peyderpey, bakın şu anda asansör hareket etti. Belki görüyorsunuz. Arabalar hazırlanıp Buradaki Volkswagen'ın showroom'una getiriliyor ve buradan da satışları gerçekleştiriliyor. Karşıda ise fabrikanın dumanı tütüyor. Arkadaşlar, Autostadt'a geldiğinizde buranın girişi ücretli ve ücret ödemeniz için hemen şu arkada bulunan, şöyle gösteriyorum, buradan bilet almanız gerekiyor. Ama buradaki arkadaşlar gerçekten cana yakın ve çok yardımseverler. Onlar beni yönlendirdiler. Online üzerinden almamı tavsiye ettiler. Çünkü direkt buradan alırsanız 20 euro ödüyorsunuz ama online üzerinden aldığınız zaman yarı fiyatına, yani 10 euroya giriş ücreti ödeyebiliyorsunuz. Böylelikle 10 euro cebimde kaldı. Ya arkadaşlar, aklıma bir şey takıldı. Bakın şu anda yürüdüğüm yer toprak. Ayakkabımı görüyor musunuz? Yani gram çamur yok ya. Ve buralarda yakınlarda yağmur yağmış, kar da yağmış. Bunların toprak yolu bile öyle bir şekilde düzenlemişler ki yani gram çamur batmıyor ayağıma. Bizim Türkiye'de asfalt caddelerde bile çamurdan geçilmiyor. Değerli arkadaşlar, bu kısa Almanya yolculuğumu sonlandırırken sizlere veda ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.